Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü mesele. Ve lekad kerremna beni Adem'e ayetinin innehu kâne zalûmen cehûlâ ayetiyle veçhi tevfiki nedir? Yani ne diyor? Andolsun ki biz Ademoğullarını şan ve şeref sahibi kıldık diyor. Öte yandan da diyor ki gerçekten insan çok zalim, çok cahildir. Yani bu iki bu ayetlerin veçhi tevfiki, yani nasıl e, bir araya gelebiliyor? Yani bunların münasebeti bir şekilde nasıl birleşebilir yani bunlar? El cevap. on birinci sözde ve yirmi üçüncü sözde ve yirmi dördüncünün beşinci dalının ikinci meyvesinde izahı vardır. Sırrı icmalisi budur ki, yani yüzeysel olarak onun sırrı şudur ki, Cenab-ı Hak kemali kudretiyle nasıl bir tek şeyden çok şeyleri yapıyor, çok vazifeleri gördürüyor, bir sayfada bin kitap yazıyor, öyle de insanı pek çok enva yerinde bir nev-i cami halk etmiş. Yani bütün enva hayvanatın muhtelif derecatı kadar bir tek nev olan insan ile o vezaifi gördürmek irade etmiş ki, insanların kuvalarına ve hissiyatlarına fıtraten bir had bırakmamış, fıtri bir kayıt koymamış, serbest bırakmış. Sair hayvanatın kuvaları ve hissiyatları mahduttur, fıtri bir kayıt altındadır. Halbuki insanın her kuvası hadsiz bir mesafede cevelan eder gibi gayri mütenahi canibine gider. Çünkü insan Halık-ı kainatın esmasının nihayetsiz tecellilerine bir ayna olduğu için kuvalarına nihayetsiz bir istidat verilmiş. Evet, insan yani e, insanların kuvalarına, o kendinde olan o güçlerine, ondan sonra kuva dedikleri mesela kuvve-i zayika, kuvve-i şayika, kuvve-i gadabiye, kuvve-i gazabiye, kuvve-i şeheviye, kuvve-i akliye, tamam mı? Bu kuvveleri var yani insanın kullandığı, melekeler gibi de belki denebilir. İşte bu kuvvelerin e, bir sınırı yok yani, bir haddi yok. Çünkü niye? Halik-i kainatın esmasının nihayetsiz tecellilerine bir aynedir o yani. Yani Cenab-ı Hakk'ın esması nihayetsiz tecelli ediyor insanda. En cami aynedir yani Cenab-ı Hakk'ın sanatını en mükemmel göstermeye müsait olan bir ayna olduğu gibi en böyle e, en böyle olumsuz bir temsil de yapabilecek bir vaziyete gelebiliyor insan. Mesela insan hırs ile bütün dünya ona verilse helmin mezid diyecek. Daha var mı? Hem hodgamlığıyla, sırf kendine tasalanmasıyla, kendi derdine düşmesiyle, kendi menfaatine binler adamın zararını kabul eder. Ve hakeza.
Ahlak-ı seyyiyede hadsiz derecede inkişafları olduğu gibi, kötü ahlakta hadsiz derecede inkişafları olduğu gibi ve Nemrutlar ve Firavunlar derecesine kadar gittikleri ve sigayı mübalağa ile zulüm olduğu gibi ahlak-ı hasenede dahi hadsiz bir terakkiyata mazhar olur. Enbiya ve sıddık'ın derecesine terakki eder. Evet, o Beni Adem'i düşündüğümüz zaman, Ademoğullarını düşündüğümüz zaman bir taraftan peygamberler, nebiler ve sıddık'ın derecesinde olanlar olduğu gibi öte yandan Nemrutlar ve Firavunlar derecesine kadar gidebilen, yani böyle en aşağılıklar, en aşağılardan esferi safilinden alâ-i illiyine kadar, değil mi? İnsanda böyle bir hadsiz mertebeyi kat edebilme potansiyeli insana verilmiş. Ee, bir, yani bir kuvve bunlar insanda var. Bu noktada bakıldığı zaman ne olur? Demek ki insanda hadsiz bir terakki ve hadsiz bir tedenni olabileceği gibi o ayetlerde de diyor ya, biz andolsun ki biz Ademoğullarını şan ve şeref sahibi kıldık deniliyor. Bir, bir efradı, belli bir efradı için. Burada da ne diyor? Ger- insan gerçekten çok zalim, çok cahildir. Yani bunlar toplu olarak insanlara yapılan hitaplar yani. Yani insanlığı bir bütün olarak düşündüğümüzde daha net anlaşılabilecek bir mevzu. Hem insan hayvanların aksine olarak hayata lazım her şeye karşı cahildir. Her şeyi öğrenmeye mecburdur. Hadsiz eşyaya muhtaç olduğu için sigayı mübalağa ile cehuldür. Değil mi? Mesela insanın yürümeyi bile sonradan öğreniyor. Konuşmayı sonradan öğreniyor. Bir şekilde bir el becerisi, bir kabiliyet, bir görme, duyma meseleleri yavaş yavaş yani insanda inkişaf ediyor. Bu noktaya baktığı zaman insan hadsiz eşyaya da muhtaç olduğu için sigayı mübalağa ile cehuldür. Yani çok cahili de böyle hani zır cahil, cap cahil gibi hani mesela insan şey yapar ya, konuştuğu zaman böyle tekit edici, yani kuvvetlendirici ifadeleri kullandırma noktasında. Burada da sigayı mübalağa ile cehuldür denmiş yani. Hayvan ise dünyaya geldiği vakit hem az şeylere muhtaç hem muhtaç olduğu şeyleri bir iki ayda, belki bir iki günde, bazen bir iki saatte bütün şeraiti hayatını öğrenir. Hayatına gerekli olan bütün şartları öğrenir. Güya bir başka alemde tekemmül etmiş, öyle gelmiş. İnsan ise bir iki senede ancak ayağa kalkar. on beş senede ancak menfaat ve zararını fark eder. İşte cehul mübalağası buna da işaret eder. Evet, lillahi teala'l Fatiha.